Şimdi bugün periyodik tabloda yer bulmak üzerine konuşuyoruz. Periyodik tablonun bildiğimiz gibi satır kısımlarına periyot, düşey kısımlarına da ne diyoruz?
Grup.
Grup. Grup diyoruz. Şimdi benim 118 tane elementin yerini olduğu gibi bilmemin imkanı yok. Şu sınıfta oturan 20 kişinin dahi tam olarak nerede oturduğunu bulmam için bana koordinat vermeniz lazım. Haliyle periyodik tabloda da işte atıyorum karbon elementinin yeri neresidir diye sordukları zaman bütün o 118 elementi taramaktansa satır ve sütununun yerini bilirsem kesiştiği noktadan o elementin yerini bulmuş olurum. Şimdi nasıl bulacağım? Bu dağılımları hatırlıyoruz zaten. Şuraya ben D grubuna kadar olan sıralamayı dolu bir şekilde yazdım. Elementin elektron dizilimindeki en yüksek temel enerji düzeyi, yani başındaki katsayı, o elementin periyot numarasını, yani hangi satırda olduğunu veriyor. Aynı dağılımda elektron dizilimi S veya P ile bitiyorsa bu A grubu elementidir diyoruz. Ve bu S ve P'de, yani o enerji düzeyinde bulunan <coughs> S ve P'deki toplam elektron sayısı da bizim grup numaramızı veriyor. Örneklerimize bakalım. Şimdi lityum en küçük olan bir taneyle başlamak istedik. Lityum 3 tane elektrona sahipmiş. 1s2, 2s1 diye dağılımımı yaptım. Periyot numaram benim burada gördüğüm başlardaki en büyük katsayı. En büyük katsayım kaç?
2.
2. İkinci katmanda toplam kaç elektronum var benim?
1.
1. İkinci periyot 1A grubu diyorum. Sebebi S ile bitmesi. Hemen ikinciye geçiyorum. Karbon 6'yı nasıl dağıttık? 1s2, 2s2. Hala elimde elektron var. 4 oldu ama 2 tane daha var. Sırada kim var? 2p, 2p2 dedim. Şimdi bu durumda 2 tane 2 ile başlayan katsayı var. O zaman yine de benim en büyük katsayım kaç? 2. 2. O zaman bu hangi periyotta? İkinci periyotta. Ama ben ne yapıyorum bu sefer? İkinci katmana sahip olan tüm elektron sayılarını toplayıp grup numaramı böyle yazıyorum. 2 artı 2'den bu da 4A grubu diyorum. Dördüncü grup derseniz işin içine B grubu elementleri de girdiği zaman burada bir karışıklık olur. O zaman ne diyorum? S ya da P ile bitiyorsa 4A grubu diyorum. Magnezyum 12. Dağılımımı yaptım. 3s2 ile bitti. Söyleyelim neymiş bunun periyodu?
3.
3. periyot, toplamda 2A grubu.
2.
Aynı şekilde fosfor 3s2, 3p3 ile bittiğinden en yüksek katsayım 3. periyot. Toplam kaç elektronu varsa o da benim grup numaram. Klorun da dağılımını bu şekilde yaptık. Kalsiyumun dağılımını zaten sizlere bıraktık. Sizler de dağılımı yapıp bunun hangi grup hangi periyotta olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi B grubunda nasıl buluyoruz? Oradan devam edelim. Şimdi B grubu elementlerinin dağılımına gelelim. B grubu elementlerinin sadece farkı D orbitaliyle bitiyor olması. D orbitaliyle bitse de sadece D orbitalindeki sayıları değil, kendisinden önceki S orbitalinde bulunan elektronları da işin içine katıp toplam elektron sayısıyla grup numarasını buluyoruz.
Periyot numarasını bulmakta herhangi bir farklılık yok. Sadece özel şartlar var. S ile D'nin toplamı 8, 9 veya 10 ediyorsa bunların üçü de 8B grubunda diyoruz. Eğer bu S ile D'nin toplamı 11 veya 12 ediyorsa da 11 ile bitenler, yani 11 olanlar 1B grubu, 12 olanlar 2B grubudur. Geri kalanında normal toplam neyse o kadar B grubudur diyoruz. Örnekle açıklayalım. Buraya ben yine bir ipucu olsun diye sıralamamızı yazdım. Mesela mangan 25. Yapalım dağılımını. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, zaten 4s2 dedik 20 oldu. 5 daha koymam için sırada kim varmış? D grubu 3D5 dedim mi? Evet. Neden 3. periyot demiyorum? Söyleyin.
4 S
Çünkü buradaki en büyük katsayı kim?
4.
4.
4,
O zaman 4. periyot. Peki ben buradaki toplam elektron sayısını almayacak mıyım grup numarası için?
Evet.
Bak ne dedik? S ve D'yi toplarız. S2, D5 toplam kaç elektron etti?
7,
7.
7.
Ama D ile bittiği için hangi grup?
7B. B.
B grubu. Şimdi şu özel şartlara da birer örnek verdim. Şu dağılımı zaten anladık diye. Kobalt 27. Yaptım dağılımımı. 4s2, 3d7. Periyot belli. 4. periyot. 2, 7 daha 9. 9 ettiği zaman ben hangi grup alıyordum?
8B.
8B grubu.
8B grubu.
Aynı şekilde çinko 30'u dağıttım. 4s2, 3d10. Yani şu toplam bir önceki soruya 9 elektron değil 10 elektron da çıksaydı 8B diyecektim. 8 elektron da çıksaydı 8B diyecektim. 6 çıksaydı 6B grubu diyecektim. Onunla ilgili bir şey yok. Şimdi tekrar buraya geldim. Çinko 30. 4s2, 3d10 dediğimde toplam elektron sayım kaç oldu?
12.
12. 12'nin karşılığı neymiş? 2B grubu.
2B grubu.
11 çıksaydı 1B grubu diyecektim. Şimdi şuradaki vanadyum 23'ü de sizin bulmanızı istiyorum. Bulanlar hem haftaya bana ödev olarak getirsin, sizler de yorumlara yazarsınız gençler. Ayrıca sizin ödeviniz bir de ilk 20 elementin dağılımını yapmak. Anlaştık mı?
Anlaştık.